Yayınıma hoş geldiniz. Emekliler, sizlere özellikle iki buçuk üç senedir ne kadar zam almanız gerektiğini, neden gerektiğini uzun uzadıya anlatmıştım. Öyle ki, öyle badirelerden geçtiniz ki sizlere zam almanız gerektiğini anlattığım zamanlardan daha, daha çetin bir döneme denk geldik. Dış müdahaleler, ülkemiz ekonomisini sabote etmek için yapılan dış müdahalelere karşı aziz milletimiz tek yumruk mücadeleye devam ediyor. Bu mücadeleye devam ederken özellikle ülke içinde bu konuda önemli bir evet sayıyı ihtiva eden ve emekçilerin önemli bir bölümünün emekli olduğu ülkemizde yaklaşık on üç milyon emekli var. Refah payı zammı başlıklı haberimde de zaten şu anda yüzde yetmiş beşi sekseni iki bin beş yüzün ve altında maaş alan emeklilerimiz için acil bir düzenleme gerekliliği Çalışma Bakanlığı çerçevesinde Maliye Bakanlığı ile eşgüdümlü bir, bir şekilde çalışılıyor. Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bu konudaki ihtiyacı ve talepleri iyi değerlendirdiği aşikar. Bunun tabii ki maaşlara yansımasını istiyoruz. Özellikle memur emeklileri ilk sevinen kesim oldu. Memur emeklileri memurlara özellikle yüksek sesle size refah payı zammını Ocak'ta yansıtacağız açıklamasıyla moral buldular. Malumunuz memurlara verilen zamlardan memur emeklileri de aynı oranda faydalanmakta. Yani memur alacak refah payı zammını, tabii ki bundan istifade edecek memur emeklisi. Şimdi S S K'lı ve Bağkurlu tabii ki emekçilerimiz de diyorlar ki dolar kaynaklı, dışarıdan dolar kaynaklı müdahale sonucu oluşan ekonomik sıkıntılardan doğan alım gücü, evet alım gücü zorluğu ve fiyatlardaki fahiş artışlar stoklamanın da tetiklemesiyle zirveye vardı. Şimdi emekçilerimiz, onların da alım gücü aldıkları cüzi maaşlar nedeniyle çok daha düştü aslında. Hani her sene açlık sınırı hesaplanır ya, işte açlık sınırının da altında maaş alan emeklilerimiz var bildiğiniz üzere. İşte anayasa gereği bu emekçilerimize, emeklilerimize belli bir sayının o kotanın altında maaş vermemek gerekiyor aslında. Ne kadar prim, ne kadar köfte muhabbeti olsa da hani ne kadar ekmek o kadar köfte, ne kadar prim yatırdıysa o maaşı alıyor düşüncesine asla katılmıyorum. Çok büyük bir sayı ihtiva eden ve ülkemizde toplumsal ekonomik dengeyi, sosyal ve toplumsal refahı temsil eden bu kadar yoğun bir emekçinin hakkının sonuna kadar teslim edilmesi gerçekten gerekli. Evet, emekçilerin, çalışanların bu yoğun çabaları, bu haklı talepleri tabii ki Ocak'ta ne kadar yer bulacak? Bu konuda çok haklı bir çağrıyı da buradan dile getirmek istiyorum.
Çeşitli duyumlar var. Özellikle beş yüz T L, yedi yüz elli T L ve bin T L'ye varan refah payı zamlarının geleceği yönünde ama ağırlıklı, ağırlıklı olan beş yüz T L'lik bir refah payı zammı, ama biraz daha uçuk olan düşüncede aslında istediğimiz düşünce ama şu anki koşullarda olması en az ihtimali olan bin T L. Ama gönlümüz bin T L'den yana, çünkü aslında bu kadar düşük maaş alıp bu kadar zorluk çeken bu kardeşlerimizin, gerçekten özellikle emekçilerimizin bu haklara kavuşmasının ivedi bir şekilde sağlanması gerekiyor. Çaba var, emek var, uğraş var. Geriye ne kalıyor? Tabii ki emekçilerimizin hakkını vermek. Emeklilerin alım gücünün ne kadar düştüğünü zaten anketlerde açıklanıyor. Anketlerde verilen cevaplarda en temel gıda maddelerini almada, sağlık giderlerinde ve diğer birçok gereksinimlerinde yaşadıkları zorlukları anlatıyorlar. Marketlere gelince, şimdi marketlere gelince şunu düşünelim. Marketler özellikle geçen seneye göre fiyatlarda neredeyse bazı ürünlerde yüzde yüz ve yüzde yüz elli artış var. Bunun sağlam bir ekonomik gerekçesi olabilir mi? Mesela bazı ürünlerde ülkede üretim az olur, bazı ürünlerde fazla olur. Bu birkaç kalemi etkiler. Etkilerse de en fazla diyelim yüzde yirmi, yüzde otuzluk bir etkileşim olur. Şimdi ne oldu da, evet ne oldu da fiyatlar yüzde yüz ve yüzde yüz elli arttı? Bunun sağlıklı bir gerekçesi olamaz. Bunun olsa olsa dış kaynaklı ve ülkemizin ekonomisini manipüle etmek isteyenlerin düşüncesi. Şimdi konumuz bu manipülasyon değil. Konumuz emekçilerin bu refah payı zammı. Maliye Bakanlığı'nın da evet olumlu açıklamaları var. Çalışma Bakanlığı'nın da olumlu açıklamaları var. Sayın Numan Kurtulmuş'un da olumlu açıklamaları oldu. Şimdi düşünün hele, emekli maaşının dört katı fazla alan birisinin alacağı refah payı zammı örneğin beş yüz lira diyelim. O zaman sormazlar mı? Maaşı zaten bin sekiz yüz ve bin dokuz yüz kulvarında gezen iş, işçi emeklilerinin örneğin o emeklilerinin refah payından mahs-, e, ırak bırakıldığında, refah payından onlar uzak tutulduğunda bu iktidarın veya yapacağı bir şeyde bu iktidara özellikle sistemi arttırır mı? Arttırır. O yüzden ne yapacağız burada biz, bu olay olmasın, emekçi kazansın, herkes kazansın derdindeyiz. Bu yüzden hükümetin işçi emeklisine de kesinlik kazandığı refah payı zammı. Yani oluşan gelişme, konjonktür öyle bir şeyi artık önümüze çıkardı ki hükümetin işçi ve Bağkur emeklisine de bu refah payı zammını yansıtmasının kesinleştiği. Hepsi alım güçleri azaldığı için, ihtiyaçlarına artık maaşları yetiştirmesi zorlaştığı için Ocak ayında ne kadar refah payı zammı alacağızın derdindeler, haklılar.
El ele verip emeklimizin ve emekçilerimizin çok daha iyi şartlarda olması ekonomimiz için de iyi bir e, domino etkisi yapacaktır. İsteriz ki evet toplumda herkes kendi sorumluluğunu ve kendine düşen görevi yapsın. Bir panik havası oluşmasın. Özellikle bu günler gelir geçer. Bizim için önemli olan bu dönemi sağlıklı ve diri atlatmak değil midir? Şimdi evet tüm kardeşlerimiz, emekçilerimiz, özellikle emeklilerimiz ne yapacaklar? Ocak ayındaki zamlarına kilitlendiler. Buradan bir sayı cetveli verdim. beş yüz, yedi yüz elli ve bin T L. Bunun harici hiçbir zam refah payı zam olarak adlandırılamaz. yüz iki yüz T L'den bir refah sağlanmaz. En azından bir nefes almaları için emeklimize en az beş yüz veya bin T L gibi bir rakamın verilmesi zaruri. Burada demin de dedim, daha önceden bu zammı açıklanan, evet memur emeklisi için açıklansa da, çünkü memur aldığı için memur emeklisi de istifade edecek, kanun gereği öyle. Artık işçi emeklisi ve Bağkur emeklisi için de vakit geçirmeden refah payı zammının açıklamasını bu hafta bekliyoruz. Emekçimiz için, emeklimiz için çabalamamız, bu yaptığımız güzel çabaların sonuca uğraş-, u-, ulaşması bizim için mutluluk verici olacaktır. Evet, emekçilerimiz hakkı için ve emeklimiz için bu çağrımızı yapmanın mutluluğunu taşıyarak hepinize hoşça kalın diliyorum. İnşallah bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın. Evet, emeklilerimiz bu zamdan en başta ama en başta istifa etme, istifade etmeliler. Çünkü durum zor. Gerçekten zor. Asgari ücretin dört bine koştuğu bir günde artık bin sekiz yüzlü maaşlardan bahsetmeyi evet kabul edemiyorum. İnşallah bir dahaki yayında görüşene kadar inşallah hükümetin verdiği müjdeyi size aç-, açıklama evet heyecanıyla görüşmek üzere diliyorum. Sağlıkla kalın, esen kalın. Hoşça kalın.